Arkadaşlar selamlar, ben Deniz Pulcu. Bugün size iki bin yirmi üç yılı boyunca bana Discord'dan, Instagram ve mentörlük öğrencilerimden gelen sık karşılaştığım soruların neticesinde size bir tavsiye listesi oluşturdum. İleri seviye reklam stratejilerini uygulamadan sadece buradaki hatalarınızı görüp düzeltmeniz bile alacağınız sonuçların iyileşmesini sağlayacaktır. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bunun yanında abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Doğru kampanya amacı seç. Şimdi e-ticaret yapıyorsan trafik, bilinirlik gibi kampanya türlerinin sana hiçbir faydası yok. iki bin on sekizden kalma önce trafik ile siteme müşteri getireyim, sonra bunlara yeniden pazarlama yaparım mantalitesinden artık bütün reklamcıların kurtulması gerekiyor. Algoritmanın gücüne güvenip ondan sadece alışveriş yapma potansiyelinin olduğu kullanıcıları bize getirmesini istemek en akıllıca olanı. Benim yaptığım sadece bu. Yine sepete ekleme ya da ödeme bilgisi ekleme gibi optimizasyon olayı kullananların da olduğunu hala görüyorum ama bunların size hiçbir yararı yok. Sizin düşünceniz, ben bu şekilde daha uygun fiyata müşterilerimi siteye getiriyorum. Fakat bu gelen müşterilerin satışa yönelik bir katkısı olmuyor. Sadece daha uygun fiyata sepete ekleme falan alıyorsunuz. Şimdi bütçenizi akıllıca kullanmanız gerekiyor ve sizin için en faydalı olacak dataya yatırım yapmanız gerekiyor. Bu da nedir? Alışveriş. Unutmayın, reklam vermek aslında data satın almaktır. Alışveriş datası ise en değerli datadır. Doğru verileri analiz etmemiz gerekiyor. Şimdi görüyorum birçok reklamcı onlarca veri içinde kayboluyor. C P M'e bakıyor, C T R'a bakıyor, C P C'ye bakıyor. C T R'ım iyi ama diyor, C P C'm biraz maliyetli. C P M bu aralar çok yükseldi gibi onlarca farklı ama çok da lüzumu olmayan, gerekirse bunları da ben detaylı açıklayacağım. Datalarla uğraşıyor, zaman kaybediyor, içinde boğuluyor. Şimdi reklamcının asıl amacı en düşük maliyetle satış almaktır. En düşük maliyetle tıklama ya da bin gösterim almak değildir. Yani C P M gibi. Şimdi blog yazınız varsa ve bu blog yazınızın okunmasını istiyorsanız mesela amaç düşük maliyetle tıklama almak olabilir. Çünkü amacımız insanların gelip bizim blog yazımızı okutmak. Burada trafik reklamı ve düşük maliyetli cost per click uygun olabilir. Ya da bir bilinirlik kampanyası veriyoruzdur. Burada bin gösterim başı maliyet önemlidir. Çünkü siz en düşük maliyetle reklamınızı göstermek istiyorsunuzdur birçok kişiye.
Fakat alışveriş kampanyasında bunları çok kafaya takmaya gerek yok. Çünkü Facebook reklamınızı nerede ve ne zaman hangi maliyetle göstereceğini, reklamın ilgi düzeyi, reklam kalitesi, rekabet gibi etmenleri hesaplayarak biliyor. Örnek veriyorum şu anda. Tıklama başı maliyetinizin yüksek olduğu yerde düşük bir müşteri edinme maliyetiniz olabilir. Öyleyse bu durumda ben bu reklamımı tıklama başı maliyetim yüksek diye kapatacak mıyım? Ben uygun fiyata müşteri alıyorum fakat tıklama başı maliyetler yüksek. Benim amacım ne? Düşük fiyata yeni müşteri kazanmak. Öyleyse tıklama başı maliyetin benim için bir önemi yok. Tabii bunlar destekleyici sayabileceğimiz datalar. Fakat benim fokus olacağım şey bu değil. Odağım bu sebeple öncelikle her zaman R O A S ve C P A olmalı. C P A dediğimizde müşteri edinme başı maliyet, R O A S'ı zaten hepiniz biliyorsunuz. Ben son zamanlarda R O A S'a da artık çok dikkat etmiyorum. Bunun da sebepleri var. Bunu da zamanla size anlatıyor olurum. Yani genel olarak düşündüğümüzde ise reklamcı olarak amacımız her zaman daha iyi reklamlar yapmak olmalı. Yani C P M'le, C P C ile, C T R'la bunlarla kafayı bozmak yerine tabii bunlar bize bazı ipuçları verecektir. Onları kullanacağız. Fakat ben bir reklamcıyım ve benim amacım daha iyi reklam yapmak. Evet, geldik benim için en önemli yere. Yeteri kadar kreatif test etmiyorsun. Instagram'dan beni takip edenler bilirler. Yaklaşık iki yıldır kreatiflerin artık diğer değişkenlere göre ne kadar daha önemli olduğunu sık sık anlatıyorum. Neden kreatif test etmediğinizi de biliyorum, tahmin ediyorum. Çünkü kreatif test etmek işin en zor kısmı. Halbuki hedef kitle denemek çok daha basit, değil mi? Saniyelik iş. Duplike ediyorsun, yayınlıyorsun, tamam, bitiyor. Fakat başarısız bir kreatifi başka bir hedef kitle ile denemek hayatınızda çok bir şey değiştirmeyecek. Zaten başarısız, zaten tutmamış. Belki bundan biraz satış alacaksınız ve ardından yine satmamaya başlayacak. Çünkü kreatif başarılı değil. Biraz satış alacaksınız. Test ettiğiniz sözde hedef kitleyle, sonra başka bir hedef kitleye geçeceksiniz. Başka hedef kitleye geçeceksiniz. Bir hedef kitleden üç satış, diğerinden altı satış, beş satış. Böyle böyle reklam macerası devam edecek. Genelde böyle oluyor. İncelediğim hesaplarda gördüğüm bu. Bunun yerine ben size çok daha akıllıca ve efektif bir yöntemden bahsedeceğim. Fakat bugün bundan kısaca bahsedeceğim. Onlarca hedef kitle denemek yerine onlarca kreatif test edin.
Bu kadar basit. Ben şu anda sadece açık hedef kitle kullanıyorum. Sık sık soruyorlar bana. Hocam hedef kitleyi nasıl belirleyebiliriz? Bunu ben anlatacağım başka bir videoda. Ee, ama öncesinde nasıl hedef kitle test ettiğimi altı yedi ay önce görmek için bununla alakalı bir videom var. Ona bakabilirsiniz. Şu anda o yöntemi ben çok kullanmıyorum. Dediğim gibi çoğunlukla açık hedef kitle kullanıyorum. Benim nezdimde yapılan hataların en büyüklerinden biri de bu. Kreatif için yeterli bütçeyi ayırmamak. Bu bütçeyi gidip farklı farklı hedef kitlelerden üç beş satış almak için çalışmak. Aslında iki bin yirmi dört yılında reklamların geldiği nokta çok belli, çok açık. Daha çok ve daha iyi kreatifler test etmek. Bunu ben de söylüyorum, başka reklamcılar da söylüyor, yıllardır söylüyorlar. Aslında Facebook da söylüyor bunu. Dikkat ederseniz bazı hedef kitleleri kaldırdı. Kaldırmaya devam ediyor, edecek. Yine Facebook'un blogu var. Blog türü yazılar paylaşıyor da. Orada da bunu bulabilirsiniz. Ben de size detaylı olarak anlatacağım. Instagram'da da zaten uzun uzun konuşuyoruz. Ben bunu storylerde epey paylaştım. Siz de gidip oraya göz atabilirsiniz. Yeni videolarda da devamı gelecek. Bu konu benim çok önem verdiğim bir konu. Geldik çorba hesaplara. Birçok hesap gördüm ki ne olduğunu anlamam dakikalar aldı. Uzun uzun baktım, ne yapılmaya çalışmış, amaç ne, birçok kampanya açılmış. Fakat bu kampanyaların açılmasındaki sebep ne? Her kampanya belli bir nedenle, belli bir sebeple açılması gerekiyor. Fakat siz her yeni ürün test ettiğinizde, her yeni kreatif test ettiğinizde, yeni yeni kampanyalar açtığınızda ortalık çarşamba pazarına dönüyor arkadaşlar. O yüzden kampanyalarınızı bu yüzden olabildiğince sadeleştirmelisiniz. Sayılarını minimumda tutmalısınız. Ben maksimum iki üç kampanya kullanıyorum. Bunun nedeni aslında basit. Reklamlarınız, kampanyanızın amacı, kitleniz, pikseliniz, bunların hepsi kampanya bazlı da öğreniyor. Bu sebeple düşük bütçeli ya da farklı bir amaç gütmeyen, şimdi bu amaç ne olabilir? Yeniden pazarlama farklı bir amaçtır. Farklı bir ülkeye test yapıyorsunuzdur. Bu farklı bir amaçtır. Ya da kıyafet satıyorsunuz, ayakkabı satmaya başladınız. Bu farklı bir amaçtır. Bunların hepsi farklı bir amaçtır. Bu amaçlarla olmadan yeni yeni devamlı devamlı kampanyalar açmak hem öğrenmeyi zorlaştırır hem de reklam hesabınızı içinden çıkılmaz bir hale sokar. Sizin reklam hesabınıza baktığınızda neyi test ediyorsunuz, nereleri test ediyorsunuz, hangi yöntemlerle test ediyorsunuz, amacınız ne, bunları anlıyor olmanız gerekiyor.
Fakat bu tarz çorba hesaplar bu yüzden maalesef birçok konuda size negatif etki veriyor. Yine benzer bir problem de bu reklam setlerinde ve kampanya bütçelerinde var. Düşük bütçe problemi. Bununla da çok karşılaşıyorum. Onlarca ufak reklam setinde farklı hedef kitlelerle, farklı ürün ya da kreatiflerle birçok reklam açılıyor. Şöyle düşünmenizi istiyorum. Siz bir okyanustasınız. Ufak da bir tekneniz var ve küçük bir misina ile balık tutmaya çalışıyorsunuz. Balık tutabilir misiniz bu şekilde? Büyük okyanusta küçük bir tekne ve misina var elinizde. Şanslıysanız evet, birkaç tane balık tutarsınız. Büyük balık peki tutabilir misiniz? Şimdi okyanusa açılıyorsanız amacınız küçük balıklar değil, büyük balıklar tutmak olmalı. Bu şekilde büyük balık tutmanız çok zor. Peki ailenizi geçindirecek kadar balık tutabilir misiniz? Bu da çok zor. Bu sebeple onlarca küçük bütçe yerine testlerinizi daha büyük bütçelerle ve adım adım belli bir metotla yapın, belli bir planla yapın. Bazılarında biliyorum korku da var. Küçük bütçelerle açayım, aman çok para harcamayayım. Ama bu da size bir dezavantaj olarak yansıyor. Çünkü bu kadar küçük bütçelerle yeterli testleri yapamıyorsunuz. Algoritmaya yorumlaması için yeteri kadar data vermeniz gerekiyor. Fakat bunu bu şekilde ufak ufak küçük bölünmüş bütçelerle vermeniz çok zor. Evet, geldik sabırsızlık maddesine. Bu problem sadece reklam tarafında değil, bence hayatımızda var. Toplum olarak giderek hızlı tüketmeye alışırken hızlı sonuç almayı da eskiye göre daha çok istiyoruz bence. Toplumda değil, bütün dünyada artık böyle bu. Reklam tarafından bakarsak olaya, üzerinde çalıştığım birçok hesapta bu durum var. Tabii bunlar mentörlük öğrencilerim, önceden başka reklamcılarla ya da kendisi reklam vermiş markalar, hepsinde bir sabırsızlık durumu var. Şimdi iki üç gün satış olmadığında hemen panik oluyoruz, hemen. Discord'da görüyorum sık sık, bugün satışlar kötüydü, acaba yarın nasıl olacak? Ya bugün de kötü geçti. Ama bu çok kısa periyotlar arkadaşlar. İyi giden satışlar bir süre düştüğünde muhakkak bir sorun olduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlar unutmamalısınız ki ne kadar güçlü bir algoritmayla çalışsak da sonucu müşteri kredi kartını cebinden çıkarıp ödeme yaptığında alıyoruz. Duygusal kararlar almayı bırakın bu yüzden. Daha analitik düşünmeniz lazım. Algoritma size istikrarlı ve sabit sonuçlar vaat etmiyor. En azından kısa vadede. iki gün, üç gün, belki bir hafta, on dört gün. Bu yüzden artış, azalış, iyi günler, kötü günler bunlar çok normal. Günde yüzlerce ürün satışı yapan mağazalarımda bile dönemsel düşüşler olabiliyor.
Burada sakin davranıp problemin kaynağının ne olabileceğini analiz etmemiz kritik. Analiz etmek için de belirli bir dataya sahip olmamız gerekiyor. Data da şu: kötü gidişin bir datası oluşması lazım. Ancak bunu gördükten sonra bu data da öyle bir günde iki günde oluşmaz. üç gün, yedi gün, on dört günlük düşüşler, bazı kreatiflerdeki performans kayıpları, bunların sebeplerini araştırıp düzeltmemiz gerekiyor. Bu devam eden hesaplar için böyleydi. Yani belli harcaması olan hesaplar için. Fakat başlangıç aşamasında yeni bir kreatif test ediyorsunuz örnek olarak ya da her şeye sıfırdan başladığınız yeni bir reklam hesabıyla. Burada reklam setinizin ya da kreatifinizin en azından ortalama sepet tutarınız kadar ya da müşteri edinim başı maliyetinizin birkaç katı kadar harcamasına izin vermeniz gerekiyor. Videoyu sonuna kadar izleyen, reklam konusunda kendini geliştirip hatalarını öğrenmek için çalışan kitleye arkadaşlar teşekkür ediyorum burada. YouTube'da biliyorum ki videolar böyle sonuna kadar izlenmiyor. Herkesin bir sorunu var fakat bu sorunlara yanıt alabilmek için yeteri kadar efor sarf etmiyoruz. Özellikle ben mevcut sorunları marka tarafında ya da reklamcı tarafında bu sorunları daha çok YouTube'da işlemeye devam edeceğim. Bu yüzden destekleriniz ve takipleriniz önemli. Bana kalırsa önce reklam konusundaki bu felsefemizi değiştirmeden, çünkü gördüğüm kadarıyla birçok yanlış bilinen şey var. Birçok. Bu yanlış da değil aslında. Eskiden doğruydu. Fakat reklamcılar, markalar, içerik üreticileri kendilerini yenilemediğinden, geliştirmediğinden hala eski stratejileri uyguluyorlar. Bu sebeple bu felsefeyi değiştirmeden verilecek stratejilerin pek bir önemi kalmıyor bana kalırsa. Bu genel problemler dışında bugün anlattığım, yaşadığınız ve içinden çıkamadığınız konuları da yorum olarak belirtebilirsiniz. Onları da ilerleyen videolarda işlemek isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.